Acaba hangi takımda olacağım? Acaba hangi takımda olacağım?
Aa, ben de kırmızıyım.
Kırmızı. Aa, kırmızı
Bir şey diyeceğim.
Abo Ece aynı takımdayız.
takımda oldum.
Bana mor geldi.
Evet.
Bana mor geldi.
Ya Efe
Ya
Şaka.
Allah bu oyunda takım yok ya.
mavi ya.
Abo
Ben
Ay.
diğerleri hangi takımda acaba Arıgiller?
kırmızıyım.
Aha.
Gördüğünüz gibi bıçak takımındayım arkadaşlar. Bir dakika, şey nereden?
Şimdi.
Arkadaşlar ben Orçun, ondan sonra ben diye birisi, Ege ve Aleyna birlikte kırmızı takım olduk.
Aha.
Yani bıçak takım.
Birilerini öldürmemiz. Mavilerini öldürmemiz gerekiyor.
Şimdi evet, mavileri ilerleyeceğiz.
Birlikte ilerleyelim diyor. İlerleyelim. Aa, şurada mavi biri var.
Biz mükemmel takımız bence.
Haydi Aleyna.
Tamam ilerleyelim. Bakın Ece solda görevlerim var. Bir kişiyi öldürmen gerekiyor.
Bir kişiyi öldür. Bir dakika hayatta kal. Bir dakika, ben bunu Ege diye takip ediyordum. Aleyna aşağıda mavi birisi var Aleyna.
Efe bunu ben öldüreceğim.
<laughs> Gel
Çekil git.
Bu benim. Bu benim.
buraya, gel buraya, gel buraya.
Aa, hayır ya.
Öldürdüm. Aleyna neredesin sen? Ben iki kişi öldürdüm ya. Ha, buradaymış Ege, tamam.
Heh, tamam bir kişi öldürmen yeter Ece. Şimdi benim bir tane sadece kutu açmam kaldı.
Neyi açacağız? Bir şey açmam.
Kutu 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 kutu.
Evet, benim de kutu açmam lazım. Hem de 3 tane.
İlerliyoruz güzeller. Aha bütün kutuların yeri gözüktü bana.
Bana niye gözük...
Aha.
Aha, burada bir tane kutu var.
Aa ortada büyük kutu var. Ece biraz gezelim istersen gel. Bütün kutuları toplama.
Evet, geziyorum. Hop.
Sonra oyun hemen biter lap diye. Ha.
Hemen bir dakika, şimdi kutu lazım.
Bak büyük kutuyu bulun. Bak büyük kutu. Ben büyük kutuyu buldum.
Nerede büyük kutu?
Ne oluyor bana ya?
Vallahi bir şeyin içinde böyle C'ye basıp küçülüyorsun ya. Beni bulun, beni bulun. Büyük kutunun yanındayım. Beni bulun.
Aleyna sen bizi bul. Biz seni nereden bulacağız?
Efe.
Neredesin?
Hayır ben gidersem aha ben diye birisi var ya o buldu. Devam edin. Beni bulun. Beni bulun.
Aha, Ege gel bulalım.
Aha ben birisini bulduk biz.
Beni bulun. Yanından ayrılırsam şey olur. Kutunun yeri kaybolur.
Bakalım Aleyna nerede? Ay Demir burada.
Beni bulmanız lazım.
Demir kaç kaç Demir. Arkadaşlar Demir'i öldürmüyoruz.
Tamam.
Çünkü Demir bizden birisi.
Ben birini aldım.
Tamam. Beni
Hop.
Birini indirdim ben.
bulun. Beni bulun. Beni bulun.
Aleyna arıyorum, bir dakika. Şöyle küçülmeli bir yer.
Tamam 2 dakikam var zaten. Ben kapısında bekliyorum Ece.
Hayır burası çok kötü bir yer. Şimdi ana yerdeyiz şimdi.
Aha Emir.
Acaba burada mı?
Gezin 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 gezin. Etrafı gezin iyice.
Aleyna kutu açmazsam öleceğim şimdi.
Ece büyük kutuyu açacaksın. Bir şey olmaz. Daha 2 dakikamız var. Ölmezsin. Beni bul, beni bul. Büyük kutuyu bulman lazım.
Bakalım.
Ya nerede maviler ya?
Aha, burada kocaman bir yer var. Acaba Aleyna burada mı?
Aha Efe geldi.
Aleyna olduğun yeri tarif etsene.
Efe gel. Efe buldu. Efe buldu beni. Efe buradan gir bak. Büyük kutu burada. Ece gez gez.
Tamam.
Etrafı iyice gez.
Aha, buldum seni.
Bulursun.
Bende hiçbir kutu yok burada.
Aa ben aldım çünkü.
Sandık sandık yok mu?
Hayır.
Burada sandık çıkmadı mı sana?
Ben aldım. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka şaka.
Hayır çıkmadı.
Ben almadım.
Aa herkese farklı yerde mi çıkıyor sandık?
Evet
Bak bana burada hiç
Ana.
galiba.
sandık çıkmadı. Aha tamam kazandım.
Aha. Ben de kazandım.
Kazandım. Yes be.
Bence kırmızı olmak daha güzeldi ya.
Arkadaşlar.
Şimdi bir tur daha oynayalım.
Evet.
Hemen sesi kapatalım.
Ece 2 tane buldum ben. Ben de bir tane buldum.
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar. O zaman şimdi ne gelecek?
Bir tur daha oynayalım.
Hadi bakalım.
Güzel ya, Squid Game 3'teki oyun, bu oyun çok güzel değil mi? Keşke biraz daha uzun
Evet.
Evet.
yapsalardı.
Arkadaşlar Squid Game 3'te bir sürü oyun var. Halatlar atlama, köprüden geçmeler, bir sürü. Hatta arkadaşlar benim en sevdiğim karakter maalesef ki öldü. Çok üzüldüm ya.
Evet, kimler Squid Game'i izledi arkadaşlar?
Aleyna.
Benim en sevdiğim karakter 457.
Evet, kimler izledi?
Aha.
Aha, yine takım seçeceğim.
Ne oluyorsun Ece? Evet, ne oluyorsun?
Koşuyorum. Acaba ne olacağım?
Gidiyorum şu an.
Mavi oldum.
Mavi oldum. Ben de mavi oldum.
Ben
Ben niye bu kadar
Efe sen?
sarı oldum.
uzaktan aldım ya?
Ya Efe nasıl sarısın ya?
Kırmızı oldum. Kırmızı kırmızı.
Allah'ım yarabbim. Aha, Efe kırmızı.
Olamaz, mavi oldum ve anahtarlıyım ya. Aleyna, bu oyunda sadece bu oyun mu oluyor?
Ece kapıyı bulmamız lazım.
Bu oyunda sadece bu oyun mu?
Evet evet evet. Bu oyun. Şimdi ilk önce bunu oynayacağız.
Niye halat atlama malat atlama yok?
Halat oyununa da geçeceğiz, merak etme. Ece şimdi hemen kapıyı bulmamız lazım.
Koşalım. Koş koş koş.
Tamamdır. Şöyle ilerleyelim.
Bizi birileri öldürmeden.
Demir, bizi birisi öldürmeden kaçalım.
Allah, rüyaymış bu Allah'tan. Allah kaç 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 kaç. Ay.
Ay. Şimdi bir anahtarım var elimde. Bu arada 412 numarayım.
Aha.
Aha, Aleyna burada. Aha.
Bu galiba.
Neredesiniz ya? Aha gördüm.
Aa, kapı.
Kazandım.
Ne?
Oo evet, şeyi bulduk, kapı çıkışı bulduk.
Hiç kimse beni öldürmeden kazandım arkadaşlar.
<laughs> Çıkışı bulduk.
Kimse beni öldüremedi.
Güzeldi.
Bu arada arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz karakteri ve Squid Game'de kimin kazandığını yazın bakalım. İzlemiş misiniz? Kim kazandı acaba? Kim kazandı acaba? 456 mı kazandı? 222 mi kazandı? 333 mü kazandı? Yoksa gizli birisi mi kazandı? Yorumlara yazın. Aleyna sen izlemedin.
Efendim?
Kimin kazandığını biliyor musun?
Yok, ben kimse bana spoiler vermesin arkadaşlar. Yorumlara da kalp atmasın, Ece yapsın. Çünkü ben daha izlemedim. Daha yeni Türkiye'den geldim. O yüzden yeni izleyeceğim. Sakın bana yazmayın yorumlara.
Evet arkadaşlar. <laughs> Ben
Sakın.
Bir şey diyeceğim.
galiba biliyorum. Hadi bakalım.
Bu oyun bildiğin Keys'e benziyor.
Neye benziyor? Efe.
Allah Allah.
Ece.
Keys, Keys.
Aa evet, giysi benziyor. Hadi şimdi ikinci oyun halat atlama oyunu varmış. Ona geçelim mi?
Haydi geçelim arkadaşlar. O zaman takip edin. Arkadaşlar geldik oyuna ve şuna bakar mısınız? Şimdi birazdan bizim sıramız gelecek ve halat atlayarak köprü geçme oyunu oynayacağız.
Aa! Bak bak nasıl zıplıyorlar Ece.
Bakar mısınız? Nasıl zıplıyorlar?
Üçü bir. Aa, bir tanesi düştü.
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi sıra bize geliyor. Çok korkuyorum bu arada. Ya bir de şu kim ya?
20 saniye sonra takımlar belli olacak.
Bu arada şu kızın karşısındaki evet erkek olan kim acaba arkadaşlar?
Erkek olanı mı? Evet ya, filmi izleyenler yorumlara yazsınlar o kim diye.
Evet. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Arıgiller kanalında çok güzel tatil vlogları geldi. Onları da izleyin. Aleyna hatta biz bir değişim mi yaptık ya?
Efendim? Ana Junho'ymuş onun adı. Aha başladı. Hangi takımsın?
Aha, kırmızı.
Ben maviyim. Aa olamaz Ece.
Ben de maviyim.
Ha, burası sadece kırmızılar değil mi? Şimdi arkadaşlar burada şey kaç tane mesela bir tane kırmızı kazanırsa galiba o kırmızı takıma bir tane kazanma geliyor galiba.
Yok, hepimiz karışığız. Evet. Ece kim öne fazla geçerse.
Ay çok heyecanlı. Nasıl atlayacağız ya? Ben hiç oynamadım bu oyunu.
Ya atlıyorsun da atlayarak şey yapabilir. Aha ikisi de öldü.
Aa ikisi de öldü.
Ha.
Bakayım. Ben kırmızıyım diyor Rüya.
Hadi ben. <laughs>
Aha bizden kimse var mı?
Ya niye iki mavi bir kırmızı acaba?
Ay bilmiyorum. Bir sonrakinde de şey olur.
Onlar avantajlı ama.
Bu kolay diyor Ege. İnşallah kolaydır Ege. Zıplayamazsam sen kolay dedin. Şimdi zıplayamazsam ağlarım ha.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Aa yavaş zıplıyor.
Sonra hızlanacak bence.
Ha, hızlanıyor şey. Aa biri düştü. Kırmızı düştü.
Ya.
Mavi gidiyor. Hiç kimse karşıya geçemedi daha.
Ben geçeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar size böyle Squid Game'den bir kart gelse, Squid Game'e katılmak ister misiniz dese katılır mıydınız yoksa katılmaz mıydınız? Aleyna katılır mıydın sen?
Katılırdım.
Ay ben de katılırdım.
Katılır mı?
<laughs> Çok isterdim.
Milyon milyon won var işin ucunda.
Ama işin
Aha
Evet de aynı
ucunda da
geçti.
zamanda.
Mavi.
ölmek de var. <laughs>
Evet, ben de tam onu söylemeyecektim tabii ki, şey diyecektim. İşin içinde eğlenmek var.
Evet.
Sanırım ilerlemiyoruz.
Sıra bize gelecek ha şimdi.
Oyunu değiştirmişler.
Bak bu sefer iki tane kırmızı. Yo yo ilerleyeceğiz sırayla.
Aa, bak bir tane.
Bir şey diyeceğim. Bir tane mavi geçti.
Evet, bir tane mavi kazanmış.
Aha.
Şimdi iki kırmızı da geçerse.
Evet. Oo.
Bak atlarken W'ye basarlarsa hem atlarlar hem koşarlar. Bunu öğrenmeleri gerekiyor arkadaşlar.
Ay çok heyecanlı ya. Bana sıra gelecek şimdi, ben korkuyorum. Aha. Kırmızıdan biri gitti. Hadi mavi, hadi mavi.
Haydi diğer kırmızı, haydi diğer kırmızı, haydi ya. Bu kadar kötü olamaz. Bu arada ben 456'yım arkadaşlar.
Ben de 4-5-6'yım.
Ben de geçeceğim diyor. Front Woman diye bir kadın.
Aa!
Kim? Öldü mü?
Mavi kişi aşağı atladı.
Aa, saf. O kadar geçmiştin. Aa, bir kırmızı bir mavi var şimdi karşıda. Bakalım bize sıra gelecek mi? Aa bana sıra geldi.
Maviler nasıl 3 defa kazanabilir?
Ece, Ece, Ece. Benle sen varız.
Maviler nasıl 3 defa kazandı?
Ece.
Dikkatimi bozmayın. <laughs>
Ne zaman zıplayacağız? Yanlış bir zamanda zıplamam inşallah.
Bilmiyorum. Sürekli zıplamamız mı gerekiyor? Heh, tamam.
Yok.
Zıpla hadi zıpla zıpla.
İlerleyemiyoruz galiba.
Zıpla.
<chuckles>
Aha.
Hadi. Ay bir de bunu gerçek hayatta yaptığınızı düşünsenize.
Ece geçecek miyiz karşıya?
Geçemiyoruz. Galiba bir süre içerisinde kazanırsan eğer, bir süre içerisinde ölmezsen seni karşıya atıyor.
Ay! Evet. Aynen. Ay çok heyecanlandım.
Yes!
Oh geçtim.
Bir dakika! Maviler nasıl 6 defa kazanabiliyor?
Ne?
Sadece 2 kişi var şu anda karşıda.
Ay bilmiyorum ki Ece.
İşte bu.
Bir dakika, ölüyor muyuz eğer kaybedersek? Hayır! Rüya, Ege karşıya geçmeniz gerekiyor. Çok profesyonel oynayın, tamam mı? Kendinize 456 gibi hissedin. Ege zıpla.
Allah!
Ya
Ege zıplayışı ne öyle ya?
Ege evet.
ben de siz olduğunuz
Aa
Prenses gibi
yerde
gitti Rüya
zıplıyor.
zıplıyorsunuz.
gitti. Rüya düştü.
Hayır, Rüya gitti ya.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben de siz olduğunuz yerde zıplıyorsunuz. O normal mi?
<laughs> Bilmem. Ege'ye bak döne döne zıplıyor Ece, gördün mü?
Evet, Ege Pro gibi zıplıyor.
Keşke müziğini de koyabilsek ya.
Evet arkadaşlar ya.
Telif olmasa. Müziği çok güzel.
Ben Squid Game'e katılmak <laughs> istiyorum. Hadi.
Gerçek hayat Squid Game mi yapsak, ne yapsak?
Evet, gerçek hayatta Squid Game.
Allah.
Nasıl? Sadece demir geçti, 6'dan 10'a çıktılar.
Belki güzel atlamışlardır falan. Çarpı 2 diyor. Ha. Ece'de de öyle yazıyordu bir ara. 2 tane mavi.
10 mavi.
Efe geliyor. Sonuncu.
Lan bu ne? Gözümün önünde. Ya. Heh tamam, bir tane UI açılmış da.
<laughs>
Hoppa.
Aa gitti. Aa öbürü de gitti.
Hayır! Kırmızı ya.
Bir tek Efe kaldı.
Kaybettik.
Hayır.
Aa Efe de gitti. <laughs> Ay Allah'ım çok komiksin
14 işte bu.
Nasıl 14 oldunuz?
Efe ya.
Hiç kimse karşıya geçemedi ki.
Bir tur daha oynayalım. Çok güzeldi. Bir tur daha, bir tur daha, bir tur
Hadi
Ya
daha.
arkadaşlar.
yanlışlıkla O'ya bastım, Q'ya yani. Şey geldi.
Ay bir tur daha oynayalım.
UI geldi.
Q'ya basınca UI mi geliyor?
Evet bas gel.
Ha.
Aha. Filmde burada sonda birini aşağıya atıyorlar diyor. Spoiler vermeyin daha ben seyretmedim.
Nasıl yani? Filmde birisi karşıya geçiyor, onu da aşağı mı atıyorlar?
Evet. Abo. Hayır.
Bir tane kötü adam var. Ha. Arkadaşlar demek ki filmde birisini aşağı atıyor.
Geldikçe herkesi itiyor diyor.
Ha.
Aa, evet. Birisi karşıya geçmiş. Gelenleri itiyor iyice gelmesinler diye.
Ha. Yani arkadaşlar siz geçiyorsunuz, o adam sizi itiyor aşağı.
Aha. Kazanmayın diye. Vay be ne kötü adamlar var şu dünyada.
Ben yine kırmızıyım.
0.96. Aha.
Kim itiyor?
Ben de kırmızıyım Ece bu sefer.
Hadi bakalım.
Aa, iki tane mavi geçiyor bu arada.
Ya böyle oyun olmaz olsun ya. Kırmızılar lütfen.
Umaya, umaya, no ni no maya.
Sonra da 456 cevabını veriyor.
Baba. Ege niye yanlış spoiler veriyorsun diyor Demir.
<laughs> Ege
İzleyince göreceğiz.
ne alaka, doğrusu diyor. Arkadaşlar gözüne oluyor. Hadi bakalım.
Aha.
Ay iki tane oldular. 2x yazıyor ya.
Aa bende sıra. Ece sen var mısın?
Hayır yokum. Alena yapabilirsin ama.
Tamam.
Hadi bakalım. Bu arada aşırı yüksek.
Aşırı yüksekte bir laf mı? Tabii ki de laf.
Love. <laughs> Müziğini merak ettim şu an.
Aha mavi gitti.
Hadi iki kırmızı
<laughs> Anne düşecek.
Üf nasıl hızlandı?
geçersin Miko.
Anne koş koş koş, anne koş uçuyor, anne koş uçuyor.
Dur lan.
Anne düş düş, anne düş.
Aha bir şey yazdı. Bir anda bir
Kırmızıların gururu olacağım ben, dur.
Aa ben kırmızı takılmışım.
dakika. Thanos derken Thanos ikinci oyunda öldü zaten.
Aa kırmızılardan öbürü de gitti.
Ne?
Kırmızıların gururu olmam lazım.
Alena görmesin bunu.
Kırmızılar sıfır.
Alena Demir çok güzel bir spoiler <laughs> verdi.
Aa geçtim.
Ne demiş peki?
Ya nasıl hiç kimse karşıya geçmeden 4 oluyorlar?
Vallahi ne bileyim ya. İki katı iki katı ya.
Çıldıracağım ya. Ben Demir Rüya. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben kesinlikle karşıya geçeceğimi düşünüyorum da. Of.
Ama şey kaybedeceğiz galiba ya.
Ben kırmızı olmak istemiyorum. Vazgeçtim. Beni mavi atın.
Oyunun zor olduğu söylenemez. Ama gerçek hayatta hem köprüde... Aa!
<laughs> Ece aşağıda şey var. Solda gözlük.
Ya bir dakika, ne?
Seyredebilirsin. Solda bir şey var. Dürbün var sol altta.
Hayır, ben nasıl öldüm?
Ece çünkü noobsun.
Erken atladım.
<laughs>
<laughs>
Bu arada ay çok merak ettim. Aleyna acaba kim attı?
Aha bende.
Niye ekran böyle? Hadi Ege, Orçun ve Front Woman diye birisi. Hadi bakalım bir dakika. Nefise mi? Yok. Evet, Nefise galiba. Orçun. Aha, Aleyna'yı seyrediyorum.
Atladım.
Aha, Ege atlıyor. Haydi yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. Aleyna skor kaç kaç bu arada?
Şöyle.
Valla 8-2 Ece. Efe ile şeyler geçerlerse belki bir şansımız olur.
8-2.
Hadi Efe, hadi Efe.
Hadi bakalım. Zıpla zıpla zıpla.
Hadi, hadi, hadi.
Zıplamaya fenerli demiş.
Geçtim.
Oh be, 5-12. Ya niye bu maviler iki katı iki katı kazanıyorlar anlamadım ki.
Oyun bug'lı.
Ya of, ben de mavi olmak istiyorum ya. Hadi bakalım arkadaşlar.
Haksızlık var, sabotaj var. Bence de Ege.
Ne demiş? Haksızlık var, sabotaj var. Sabotaj.
Allah hadi o kim?
Ay müziğini çok merak ettim. Ay Mingle çok güzeldi ama değil mi ya bir önceki sezonda? Mingle çok eğlenceliydi.
Evet. Ya bizim takım kazanamayacak ya.
Ne? Mingle ne? Ha Mingle.
Ya bir şey diyeceğim.
Mingle mükemmeldi.
Mingle.
Mavi takımdan hiç kimse geçmiyor.
<laughs>
Onlara yine puan yazılıyor 2 çarpı.
Bir şey diyeceğim. Bir de bundan sonraki oyunda şey oynayalım mı?
Ne oynayalım mı?
Hani Netflix'in kendi Squid Game'i var ya. Onu oynayalım.
Evet arkadaşlar, kendi oyunu var Netflix Roblox'a kendi oyununu yapmış. Çok güzel.
Ne yapıyoruz? Film mi izliyoruz oyunda?
Aha.
Aynen.
Squid Game oynuyoruz Efe.
He.
Aha iki tane kırmızı. Geçerlerse bir şansımız var da. İki katılar ya.
Kımışı.
Nasıl bir şansımız olacak?
Nasıl iki katılar?
Bir tane filme 500 Robux mu acaba?
Galiba ilk turda iki defa geçersen oluyor.
Aha.
Göremiyorum X işaretinden dolayı. Ne diyor Aleyna?
Bakayım bir.
Ege. Ay arkadaşlar şu anda çok heyecanlı. Hangisi kazanacak? Kırmızı mı mavi mi?
Vallahi maviler kazanacak ya.
Kırmızı mı mavi mi?
Maviler hep iki katı diyor. Baksana. Niye maviler iki katı anlamadım.
Niye maviler hep iki katı? Galiba ilk turda iki kişi geçti. O yüzden Aleyna. İlk turda iki kişi geçseydi bizden de.
İşte ben bir daha yapmak istiyorum. Ben bir daha yapmak istiyorum.
Kaça kaç? Kaça kaç şu anda?
Ben bir tane daha mı yapacağız?
Bence arkadaşlar bu yeterli.
Aha.
Bence başka bir şey yapalım. Bak bence şu anda yeterli arkadaşlar. Çünkü ben yoruldum. Az önce böyle şeyde labirentte koştum koşuşturdum. Burada ipten atladım. Gerçekten yoruldum. Sizlere sorduğum soruları yorumlarda cevaplamayı unutmayın. O zaman arkadaşlar toplanın bakayım yanıma. Tüm arıgiller.
Toplandık Ece, buradayız.
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşçakalın.
Bay bay.